Doğalgaza da %38 zam geldi. Enflasyonun önünü nasıl alabileceğiz? Nasıl durdurulacak?
Şimdi bu 38'e taktılar muhtemelen. Elektriğe %38, doğalgaza %38, yıl sonu enflasyon hedefi %38. Asgari ücretli doğalgaz olsaydı %38 zam alacaktı. Sıfır çektiler. Emekliye %24, memura %19 zam yaptılar. Hani bir ara bağırıp çağırıyorlardı. Açın vanalarınızı açın, doğalgaz bulduk diye.
Karadeniz doğalgazını ateşliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Müjdeler olsun. Evlere bedava doğalgaz armağan olsun.
Açın kombileri, yaz ayı da olsa, havalar sıcak da olsa sonuna kadar yakın kombileri.
Açın camları, açın pencereleri. 2021'de doğalgaz bedava, bedava diyordu. Ne oldu?
Millet de bunlara inandı. Onun yol açtığı bu yoksulluk ortamının sonuçlarını ağır vergilerle, faiz zamlarla hep beraber ödüyoruz. Biz defa mızrak çuvala sığmıyor. Bu iş böyle gitmiyor. Bu terazi bu yükü kaldırmıyor. Bu işin çözümü belli. Bak Kemal Derviş geldi. 15 ayda bu meseleyi halletti, düze çıkarttı, yapılması gereken adımları attı, araziyi tasfiye etti, bu iktidarın eline verdi. Kemal Derviş'in izinden yürüdüler. Bence doğru da yaptılar. Ondan sonra işler zıvanadan çıktı. Şimdiki hale geldi. Sayın Mehmet Şimşek göreve geldiğinde bu enflasyon %39'du. Şimdi %71. Bizi hala cafcaflı tweetlerle uyutmaya çalışıyorlar. Aslında çözümün ne olduğunu onlar da biliyorlar. Vakti zamanında uyaranların ne mandacılığı kaldı, ne vatan hainliği kaldı, ne felaket tellallığı kaldı.
Felaket tellallarının gürültülerini bunun için dikkate almıyoruz. Mandacı iktisatçıların reçetelerine bunun için itibar etmiyoruz.
Yol haritası belli. Mehmet Şimşek de bunu biliyor ama uygulamıyor. Neden? Çünkü enflasyonla köşeyi dönenlerin, paralarına para katanların, servetlerini arttıranların musluğu kesilmiş olacak. Bu yola başvururlarsa Eminönü Köprüsü'nde enflasyonumu geri istiyorum diye miting yaparlar. Ucundan kenarından kendisine dokunanlar da gidip destek verirler.